Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size çok kolay tek renk, tek sıradan oluşan bir oya modeli göstereceğim. İpim altın başak değil fakat altın başak yüz otuz yedide bu zümrüt yeşilini bulabilirsiniz. Tığım yirmi bir numara, yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Yazmam Cenk marka. Kendi rengiyle tığladım, iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Hemen şimdi size oyamın ütüsüz halini göstererek videoma geçiş yapacağım. Bakın böyle bu modeli göstereceğim arkadaşlar. Videonun sonunda e, ütüleyip o şekilde göstereceğim. Şimdi bir tane daha ekleyeceğim için ütülemiyorum. Evet, hemen şöyle. Evet, şimdi bakın. Başlangıçta örümcekle başladım. Bakın ipimi sabitledim. Bir tane örümcek yaptım. Şimdi burayı da başlangıç olarak sayabilirsiniz. İpimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitliyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz sabitlik adına. Sonrasında büyükçe bir örümcek yapıyoruz. Evet, örümceğimi yaptım. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batıyorum ve sıkı bir şekilde önce bir, sonra iki şeklinde dört seferde tığımdan çıkardığım bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tekrardan iki defa doladım. Aynı yere batıyorum. Yine bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım ve bir yuva elde ettim. Bir zincir çekip oyamın tersini çeviriyorum. Şimdi buraya altı tane sık iğne yapacağım bakın. Birinciyi yaptım. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekerek oyum, oyamızın ön yüzünü çevirdim. Hemen bakın şu ilk ilmeğimin içine giriyorum. Şöyle girdim. Bir tane ilmek tığımda var. Bunu hiçbir şekilde çekmiyorum. Böyle olduğu gibi sıkı bir şekilde kalıyor. İkinci sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Biraz uzattım onu fark ettiyseniz. İki tane oldu. Sıradakine batıyorum. Üç oldu. Sıradakine batıyorum.
Dibinde bir zincir çekiyoruz. dört oldu. Sıradakine batıyorum. beş oldu. Bir tane daha var. Ona batmayacağım. beş tane ilmek var şu an tığımda. Hepsini tek tek tığımdan çıkarıyorum bakın. Bir taneyi çıkardım. Tığıma doladım. Sıradakini çıkardım. Tığıma doladım. Sıradakini çıkardım. Bu işleme tunus diyoruz arkadaşlar. Tığda ilmek toplayıp sonra da böyle tek tek çıkarmaya tunus diyoruz. Evet. İlk sıramı çıkardım tığımdan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada bakın görüyorsunuzdur. Aralar oluştu minik minik. İlk araya giriyorum. beş zincirimi kapatıyorum. Tığımda bir ilmek var. Sıradakine giriyorum. Dibinde bir zincir çekiyorum. Tığımda iki ilmek oldu. Sıradakine giriyorum. Dibinde bir zincir çektim. Tığımda üç ilmek oldu. Sonuncu araya giriyorum. Şöyle sonuncu araya girdim. Bir zincir çektim. Tığımda dört tane ilmek oldu. Olması gereken bu. En altta beş ilmek topladık. Bir üstte dört, üç, iki, bir diye azalacak burası. Şimdi yine tek tek hepsini çıkarıyoruz. Ben burada yavaş yaptığım için ve kamera karşısında olduğum için biraz böyle sanki çok kasılıyormuşum gibi olabilir, e, zorlanıyormuşum gibi olabilir. E, ama çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Evet, sıra sonuna geldiğimde beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi çektim. Yine ilk araya battım, kapattım bakın. Tığımda bir tane ilmek oldu. Sıradaki boşluğa batıyorum. Dibinde bir zincir çektim. iki oldu ilmeklerim. Sonuncuya batıyorum araya. Bir zincir çektim. Tığımda üç tane ilmek oldu. Şimdi yine bir, iki, üç hepsini tek tek çıkardım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ilk araya beş zincirimi kapatıyorum. Tığımda bir ilmek oldu. Sıradakine batıyorum. Dibinde bir zincir çektim. Tığımda iki tane ilmek var. Şimdi bu iki ilmeğin ikisini birden çıkardım. Tepe kısımdayız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama girdim. Tepe kısma kapattım. Evet, e, tepe kısma ulaştık. Şimdi bir zincir çektim. Bakın şu burayı ördük şu anda. Bir alt sıraya iniyorum bir sık iğne ile. Buraya girdim. Şimdi buraya beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere bakın, kapatıyorum. Bu kenarlarda küçük tomurcuklarımız var. Bu kenarlara da yaparak aşağı doğru ineceğiz. Hemen bir sık iğne ile bir alt sıraya indim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım.
Bir alt sıraya bir sık iğnesiyle geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bakın bu tarafta bir, iki, üç tane var. Tepedekiyle dört. Tepedekini saymıyoruz. Bu ortak çünkü. Burada da bir, iki, üç tane oldu. Şimdi e, en başta bir tane sık iğnenin içine batmamıştık. O sık iğnenin içine batıyorum. Altıncı sık iğne oluyor bu. Biz beş tane üzerinden yaptık oyamızı. Altıncıya şimdi batıyoruz. Kapattım. Bir zincir çektim. Yine büyükçe bir örümceğimi yapıyorum ve bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi tekrardan örümcek yaparak e, bu kısmı oluşturuyoruz. Üstüne de oyamızı yapıyoruz. Ben şimdi yaptığım oyayı ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Oyamızın anlatımı bu kadardı. Bence çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Şöyle göstereyim size bakın. Şu kadar bir parçayı çok kısa bir sürede yaptım. beş parça. Böyle bir oya bence bir buçuk akşamda biter diye düşünüyorum. Hemen şimdi dediğim gibi ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Oyamızın ütülenmişi bu şekilde. Bence çok güzel, çok da hızlı ilerleyen bir model oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.